Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bâgı belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzarı fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam. Ve mâ ihtelefellezîne ûtul kitâbe illâ min ba'di mâ câehumul ilmu bagyen beynehum. Ve men yekfur bi âyâtillâhi fe innallâhe seri'ul hisâb. Sadakallâhul azîm. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaatim, bugünkü cuma dersimiz Ali İmran suresinin on dokuz numaralı ayeti çerçevesinde olacaktır. Rabbim bu az zaman içerisinde ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, malumunuz din dediğimiz zaman akıl sahibi olan insanlara hitap ediyor din. Akıl sahibi olan insanlar kendi hür iradeleriyle Onları iyiye, doğruya, Allahü Teala'nın ve Resulünün koymuş olduğu ölçüler çerçevesinde dünyada adil, dünyada güzel, dinimizin koymuş olduğu ölçüye göre tayyip bir hayat yaşamayı bizlere öğreten nizam ve intizamın adına biz din diyoruz. Kardeşlerim, din, dinin kurallarını koyan bizzat alemlerin Rabbi olmuştur. Sözüm ona, Ademoğlu dönem dönem gelmiş, dinin kurallarını eleştirmiş, günümüze göre hitap etmiyor ifadesini kullanmış. Bu İslam akidesinde çok tehlikeli bir yere götürür insanı. Allah muhafaza eylesin, alemlerin Rabbinin koymuş olduğu kurallar hakkında hakaretvari veyahut da onları hafif görmek, istihzayı içeren alayvari bir ifadeyi kullanmak bile Allah muhafaza eylesin, insanı din çerçevesinden alıp götürür. Ne kadar namaz kılmaya devam etse de, ne kadar kendi çapında salih amel işlemeye devam etmiş olsa da, dinin vaaz etmiş olduğu kurallar bütününde bir tanesini hafife aldığı esnada bunlar hepsi boşa gidecektir. Malumunuz, dinin çerçevesine girme konusunda herhangi bir zorluk olmadığı gibi dinden çıkmak da çok kolaydır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'ye hac görevini ifa için gelen o müşrik toplumdan, diğer beldelerden insanları sizi çok hafif, lisana çok hafif gelen cümleleri söylemeye ve kabul etmeye davet ediyorum. Onlara göre dine girdiğimiz esnada girerken öyle muazzam bir şey yapılacak ki, öyle muazzam bir şey yapılacak ki kişinin sahip olmuş olduğu bütün maddiyat o muazzam şey yaparken hepsini kaybedecekmiş gibi bir beklentinin içerisinde oluyorlar. Ama Efendimiz hayır diyor. Benim söylemiş olduğum La ilahe illallah Muhammedur Resulullah cümlesini söyleyeceksiniz. Kalben buna iman ettiğiniz esnada din sahasının içerisine girmiş oluyorsunuz. Ama din sahasından da kardeşlerim, din sahasına girmek bu kadar kolayken Allah muhafaza eylesin, küçük bir ayeti, Allah'ın koyduğu küçük bir kuralı, Allah'ın koyduğu kurallarda küçük yok da kendimize göre basit dediğimiz yapılışı, yapımı kolay olan bir ameli inkar ettiğimizde, alay ettiğimizde İstihzai bir cümle kullandığımız esnada akaid alimlerimizin tamamına göre Allah muhafaza dinden çıkarız. Din sahası öyle rahatlıkla ahkam keseceğimiz bir yer değildir. İnanç öyle sağlam olacak. Kardeşlerim, din, insanoğlu özellikle kendi kendine tefekkür ettiği esnalarda dönem dönem kendi kendine bir takım sorular sorar. Ben kimim sorusunu sorarız. Ben nereden geldim? Nereye gideceğim? Bunları en güzel bir şekilde cevaplayan, insanın kalbini itminan derecesine çıkaran, cevapları veren yegane mefhum dindir. Hani dönem dönem gençlerimiz özellikle sosyal medyada gençlere soru sordukları esnada bir boşluğun içerisinde kendine göre güya Allame-i Cihan o kadar çok araştırmış ki fezanın her tarafını gezmiş gibi anlatıyor. Ben din namına, Tanrı namına, haşa ilah namına, Allah namına bir şey kabul etmiyorum cümlesini söylüyorlar. Çok tehlikeli bir cümledir. Bunu malumunuz tarihte Ebu Cehillerden sonra tarihin belli dönemlerinde kafiroğlu kafirler yapmıştır. Uzaya ilk çıkan astronot Rus, as, Rus astronot çıktığında, döndüğünde ona ona mikrofonları uzattıkları esnada öyle keskin bir ifade kullanmıştır ki fezanın boşluğunda, uzayda, uzayın her tarafında Allah dedikleri varlığı yarattım, bulamadım. Demek ki Allah yoktur ifadesini kullanıyor. İnsanın idraki, insanın dünya gözü haşa Allah Celle Celaluhu'yu kavrayabilecek bir nitelikte mi yaratılmış ki sen onu göreceksin? O inanç da mümkündür. O inanç da mümkündür. Bütün damarlarımızda, bütün her tarafımızda kalbimizi istila eden bir şey olması gerekiyor. Yoksa gözlerimiz görmemiş olsa bile, gözümüze o idraki Allah Celle Celaluhu vermemiş olsa bile, onların yaptığı gibi haşa inkar yolunu tutmamamız gerekiyor. Kardeşlerim, malumunuz akaid kitaplarımızda alimlerimiz dinleri üçe ayırıyorlar. Hak din Allah Teala tarafından gönderilmiştir. Peygamberi vardır. Kitap ile, ayetler ile veyahut da sahifeler ile teyit edilmiştir. Eğer aslı bozulmamışsa biz o dine biz hak din diyoruz.
Batıl din denildiği zaman da aklımıza şu geliyor. İnsanoğlu dönem dönem haşa kendisini, kendisini elinde gücü gördüğünde, günümüzün dünyasında koca Amerika dünyada yıkılmaz güç diye kendisini öyle anlatıyor, öyle niteliyor ya. İsrail kendisini yenilmez güç olarak anlatıyor ya. Haşa Allah Celle Celaluhu'ya savaş açacakmışlar. Haşa on günden beri söndüremedikleri ateşin yaşanmış olduğu şehrin içerisinde, o şehrin içerisinde yaptıkları oylamanın içerisinde herkese oy çıkmış, Allah Celle Celaluhu'ya sıfır oy çıkmış diye alay eden insanlar. Hadi bakalım Allahü Teala'nın gücünün karşısında ne kadar aciz olduğunu herkes gördü, dünya gördü. Gücünüzün kuvvetinin ne kadar da küçük olduğunu siz hala idrak etmeyecek misiniz? İşte dönem dönem insanlar kendi egoları kabardıkları zaman ben çok güçlüyüm, ben yıkılmam, benim malım mülküm bitmez gibi ifadeleri kullanıyorlar. Kendi, kendi kafalarına göre uydurmuş oldukları dinlere kardeşlerim batıl dinler diyoruz. İşte Hinduların aynı şekilde Budizm, Hinduların Hindistan'da yaşayan kimselerin tapmış oldukları şeyler batıl dinlerin içerisinde yer alıyor. Allah Celle Celaluhu tarafından ilahi bir kitap gönderilmemiş. Sadece bir kişinin etrafında onun söylemiş olduğu sözleri din kabul etmişler, anayasa kabul etmişler. O öl dediği zaman ölmüşler, öldür dediklerinde öldürmüşler. Ondan sonraki süreçte o batıl inanış öyle devam etmiş ki her tarafını kasıp kavurmuş. Dönem dönem malumunuz Kurban Bayramı geldiği zaman Müslümanlar orada onların güya batıl dinlerinde taptıkları buzağı, taptıkları inek, özür diliyorum öküz, onlara göre kutsal olduğu için Müslümanlar kurban etmek istediklerinde Müslümanları yakaladıklarında öldürecek kadar da ileriye gidiyorlar. Bir de kardeşlerim muharref dinler var. Muharref din, evet, Allah tarafından gönderilmiştir. Ama insanlar tarafından daha sonra tahrif edilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşayış olarak, inanış olarak insanlara hep orta yolu tavsiye ettiğini görüyoruz. Sakın siz Hristiyanlar gibi aşırılığa kaçmayınız.
Onlar ne hangi hatayı yaptılar? Onlar öyle aşırılığa gittiler ki haşa tabi oldukları peygamberlerini ilahlaştıracak duruma götürdüler. Bu yanlıştır. Ve bu da onların sapmalarına sebebiyet vermiştir. Yahudiler gibi de olmayınız. Onlar da peygamberleri katletmenin yollarını aramışlardır. Yeryüzünde peygamber katleden tek millet onlar olmuşlardır. Orta yol, Allahü Teala'nın tevhid ilkesi çerçevesinde peygamberlerin peşlerinde dünyaya dalmadan dünyanın içerisinden nasibimizi alarak ama Allah'ı unutmadan bir yaşam biçimini bizleri, bizlere peygamberler öğretmişlerdir. Bu da orta yoldur kardeşlerim. Kardeşlerim, hani her cuma kürsülerden, her cuma minberden hatipler inerken hangi camide olursanız olun meşhur olmuş ama bu slogan değildir. Bu bir hakikattir kardeşlerim. Biz buna iman ediyoruz. Allah Celle Celaluhu'nun şu ifadesi: İnned dîne indallâhil İslam. Unutmayınız, ne söylerseniz söyleyin, hangi konumda bazen öyle makamlara geleceksiniz ki bu makamda farklı bir şey söyleyeyim. Ben bu makamın içerisinde, hani Efendimizin devrinde de öyle olmamış mı? Allah Resulüne iman etmiş ama ben kavmime söylediğim esnada bu pozisyonumu kaybedeceğim korkusuyla iman etmeyen liderler olmuştur. Allah Resulü malumunuz sadece bir topluma gönderilmediği için dönem dönem farklı bölgelerdeki insanlara davet mektupları yazmış. Her Müslümanın yapması gereken bir iştir bu aslında. Tebliğ etmek. Yaşamış olduğu, iman etmiş olduğu dini tebliğ etmek her Müslümanın görevidir. Biz günümüzde onu küçük dar bir alana, caminin içerisine sıkıştırdık. Caminin içerisinde de son beş dakika, son on dakika kimseyi kırmadan, kimseyi gücendirmeden, zengine fazla yüklenmeden, fakiri fazla ezmeden, açık olan kimseye bir imalı bir cümle söylemeden, tartıda adaletsizlik yapan kimseyi bir şey söylemeden, o şekilde kimseyi kırmadan bir din anlatmaya çalışıyoruz. Sert bir dil kullanan kimseyi sevmeyiz. O camiye gitmiyorum de diyor. Neden? Hoca çok ağır konuşuyormuş. E keyfimize göre konuşmayacağız ya. Bizim de bir ölçümüz olmayacak mı? Dinin bir Kitabullah'a göre ölçümüz olmayacak mı? Canımızı acıtmış olsa bile doktora gittiğimiz esnada hastalığımızı söylediğinde memnun oluyoruz. Hele hele son söylediği cümle, erken geldin dua et.
Erken teşhis koymuş, hastasın demiş, kendine dikkat etmemişsin ama erken geldin. Bir de benim gibi bir doktora geldin, dua et. Cümlesini söylediğimizde bitiriyor bizi. Her ne kadar hoşumuza gitmemiş bir hastalığı da söylemiş olsa, hastalığımıza teşhis koydu, bundan sonraki yol haritamızı çizdi diye dua ediyoruz. Din ile haşrolsun diyoruz. O kadar güzel sözler söylüyoruz. E din de bizim keyfimize göre hep kulağımıza hoş gelen şeyleri söyleyecek değiliz ya. Din zaten teslim olmamız gereken, yaşamamız gereken bir olgu. Yoksa hepimizin kendi kafasına göre doğruları vardır elbette. Din dönem dönem sabahın erken vaktinde, gecenin ortasında sahura da kaldıracak insanı. Güneş doğmadan ayağa da kaldıracak insanı. Elindeki, cebindeki dönem dönem olan imkanı ihtiyaç sahibiyle paylaştıracak din. Çok fazla ileriye gittiğin esnada nefsine ağır gelmiş olsa da din garibanı ezme. Sana borcu varsa borcunu güzel dil ile söyle, imkanın varsa onu bağışla, yollarını da bizlere tavsiye edecek. Din bunun için vardır kardeşlerim. Yoksa birileri alacak, birileri ezecek, kendi kurallarına göre herkes haklı. Malumunuz devletler bile her sene kendilerine göre yanlış buldukları kuralları revize ediyorlar. iki bin yirmi beş yılından, iki bin yirmi altı yılından sonra şu kurallar geçerlidir. Hadi uymuyorum de bakalım. Ama o devlet alemlerin Rabbinin koymuş olduğu kurallara da aynı şekilde teslim olmak durumundayız. O kimseye biz Müslüman diyoruz. O kimse gerçekten teslim olan kimsedir. Onun için kardeşlerim bu ayet-i kerimedeki ifade sadece bir slogan değildir, gerçektir. Gerçekten Allah katında, Allah katında din İslam'dır. Geçerliliği olan kurallar bütünü İslam'dadır. Ve bütün peygamberlerin Hazreti Adem'den bil itibar bütün peygamberler insanları tevhide davet etmişlerdir. Teslise davet etmemişlerdir. Adalete davet etmişlerdir. Zulme davet etmemişlerdir. Hiçbir peygamber yaşamış olduğu beldede hangi dine, ırkından ötürü, dininden ötürü, renginden ötürü hiç kimseye zulmettiklerine şahit olunmamıştır. Kardeşlerim, İslam az önce de ifade ettiğim gibi la ilahe illallah cümlesini söyle, söylemeye davet ediyor insanları. Yani tevhide davet ediyor. İslam evrensel bir dindir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlara, bütün insanlığa ve cinlere gönderildiği şu ayetle anlatılıyor. Ve mâ erselnâke illâ kâffeten linnâs. Habibim Ahmet'im ve Resulüm ya Muhammed'im, biz seni bütün insanlığa, bütün insanlara, toplu halde bütün insanlara beşiran ve neziran, onlara müjdeleyesin. Dünyadaki çektiğiniz sıkıntının ardında elde edeceğiniz nimetleri gösteresin diye gönderdik. Ama dönem dönem insanlara uyarasın. Eğer uymadığınız takdirde, iman etmediğiniz takdirde, takdirde karşılaşacağınız durumları anlatasın diye gönderdik. Buna rağmen وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Buna rağmen peygamberler ne yapmışlardır kardeşlerim? Davet etmişlerdir. İnsanların ekserisi bunu bilmemişlerdir. Hani bizim Türkçe'de kullandığımız dönem dönem ifadeler vardır. Bizde ekseriyetle bir kimsenin kıymeti öldüğü zaman bilinir. El-hak doğrudur. Hayattayken insanları davet etmiş olduğu, çağırmış olduğu şeyler çok fazla umursanmaz. Çünkü dönem dönem kimse bazılarına dokunacak ifadeler kullanmıştır. Vefat ettiği esnada biz onun kıymetini bilemedik deriz. Dönem dönem sanatçı geçer, dönem dönem fikir adamı geçer, dönem dönem din alimi geçer, dönem dönem siyasetçi geçer. Hayattayken hakaret edilir, bittikten sonra da vay keşke olsaydı denir. Bu insanlığın ortak bir sıkıntısıdır aslında. Allah Resulü hemen kabul görmüş değildir kardeşlerim. Diğer peygamberler gittikleri milletlerin içerisinde hemen kabul görmüş değildir. Caminin içerisindeki bulunan cemaatin içerisinde hangi baba söylemiş olduğu doğruyu evinin içerisinde hemen kabul ettirmiştir? Kabul edilmez. Hangi gencecik ergenlik çağındaki çocuk bizim düşündüğümüz gibi bize göre doğru olan şeyi söylediğimizde tamam babacığım sen haklısın, sen gün görmüş insansın diye kabul etmiştir? Mümkün değil. İnsanın doğasında bir defa reddetmek vardır. İlk önce kabul etmez. Ki din de aslında bizlere dini kabul ederken de la ilahe illa evvela reddediyoruz. Yeryüzündeki bütün ilahları evvela reddediyoruz.
Hiçbir ilah yoktur. İllallah. Allah'ın dışında hiçbir ilah yoktur. Evvela her şey elinin tersiyle o gücü, insani gücü neyse hepsini reddediyorsun. Allah vardır, sadece Allah vardır. Sadece onun nizamı vardır. Sadece onun intizamı vardır. Suriye'deki kurulan bir nizam, bir intizam yetmiş sene sürdü gitti. Amerika dedikleri yer iki yüz yıldan beri var, üç yüz yıla gider mi? Allahu alem. Ama Allahu Teala'nın nizamı kalıcıdır, ebedidir. O nizam bozulmayacak. İnsanoğlu o nizama göre yaşadığı müddetçe hesabını kolaylaştırmış olacak kardeşlerim. Rabbim hesabını en güzel bir şekilde cümlemize vermeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine aynı gerçeği bütün insanlığa davetçi olma gerçeğini onları davet ederken kullandığı ifadelerde görüyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu o hakikati kul ya eyyühennas, Habibi Muhammed'im ve Resulüm ya Muhammed'im, insanlara, insanlarla bulunduğun meclisin içerisinde onlara de ki inni Resulullah ileykum cemiyan, ben hepinize gönderilmiş bir elçiyim. Bana tabi olduğunuz takdirde eyvallah siz kazanacaksınız. Ben sizlere dünyalık namına sizden bir maişet beklemiyorum. Bunları sizlere davet ediyorum diye bakın, eğer iman eder benim peygamberliğimi kabul ederseniz karşılığında aylık şu kadar şu kadar vereceksiniz diye bir ifade kullanmıyorum. İman ettiğiniz takdirdeki kalbinizdeki o itminana sizlere, siz mutlu olacaksınız. Ahirette bunun da karşılığını, bunun mükafatını siz göreceksiniz. Kardeşlerim, İslam'ın bize getirmiş olduğu özelliklerden bir tanesi de İslam kolaylık dinidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahü Teala'nın yuridullahu bikümül yusra ve la yuridu bikümül usr. Allahü Teala sizin için kolaylığı istiyor. Allah Celle Celaluhu insanlar için zorluğu asla istemiyor. Dünya telaşesinden gün içerisinde bazen nefis bizi o kadar büyütüyor ki beş defa abdest alacakmışsın, beş defa namaz kılacakmışsın, beş defa şunu yapacakmışsın, öyle büyütüyor ki. Halbuki biz gün içerisinde aynı minvalde onlarca işleri yapıyoruz. Hem de ne insanlık için, ne insan için, ne ailemiz için menfaat vermeyen şeylerin peşine bile düşebiliyoruz. Onun için Allah Celle Celaluhu kardeşlerim kulu için asla zorluğu istemiyor. O kulu için hep kolaylığı istiyor. Onun için İslam kolaylık dinidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sahabeye yessiru ve la tuassiru, Kolaylaştırın, zorlaştırmayınız. Ve beşşiru ve la tuneffiru. Müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz ilkesiyle Allah Resulü sahabeyi yetiştirmiş. O sahabe öğrendiği İslam'ı gittikleri yerlerde aynı minval, aynı usul ile anlatmış, günümüze kadar gelmiş. Bugün bu görev bütün ümmetin üzerinde. Hepimiz ailemizi içerisinde çocuklarımızı alıştırırken kolaylaştıra kolaylaştıra namaza alıştıracağız. Dini güzellikleri onlara öğretirken nefret ettirmeden güzel bir metot ile anlatmaya çalışacağız. Rabbim bu konuda bizleri cümlemizi başarılı eylesin. Bu topraklarda, bu beldelerde İslam'ı yaşayan güzel insanlar, güzel nesiller yetiştirmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.